Mennâ'il lil hayri, hayrı da men ediyor. İnsanlara hayrı götürmüyor. Ya da kendi azalarını hayırdan men edip kendini ibadete yöneltmiyor. Ya da ibadete yönelenlere de engel oluyor. Kendi yapmıyor, yapanlara da engel oluyor. Mu'tedin, haddi aşıcı, zulmeden, bütün kötü ahlaklara da tefsir edilebilir bu diyor. Çünkü hepsi haddi aşmaktır. Veyahut Tevilat-ı Necmiye'de söylediği gibi kendi nefsine zulmetmekte haddi aşıyor. Nasıl? Onu helak edici işlere yatırarak, daldırarak. Esimin, günaha çok dalan, günahları çok, artık ahlak olmuş, o kötü ahlaklar yerleşmiş kendisine. Utullin, sert. Ba'de zâlike zenimin, nereden olduğu da belli değil, soyu da belli değil. Yani hangi kavimden olduğu da belli. Geliyor Araplara diyor ki ey Araplar baksana bu adam gelmiş peygamber diye, siz Arapsınız, şöylesiniz, niye buna tabi oluyorsunuz diyor. Velid İbni Mughire hakkında inmiştir bu ayetler diyor. Ama adamın o kabileden olduğunu bile bilmiyorlar. O kabileden değil adam. Yani geliyor Araplara Araplık satıyor. Aynen bugün mesela nedir? Bir takım teröristleri destekleyen Ermeniler ve Yahudiler var. Bunlar geliyorlar onlara diyor ki biz Kürdüz. Kürtlere şöyle zulüm ediyor. Halbuki o Kürt bile değil. Yani Ermeni veyahut da başka gruplardan sırf galeyana getirmek için, Kürt-Türk kardeşlerini birbirine bozdurmak için böyle oyunlar yapıyorlar. Aynı onun gibi işte yani. Velid bin Mughire nereden olduğu belli değil. Hangi soydan, nesebi nereden olduğu belli değil. Geliyor Arapları Peygamber Zişan'a karşı kışkırtıyor. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bütün özellikleri anlatmış. Günaha yerleşmiş, serttir, konuşması çirkindir. Ondan sonra nereden olduğu da belli değildir. Sizden olduğunu söyle ama sizden de değil yani. 18 yaşında bir tanesi Velid bin Mughire'nin babası bu benim oğlumdur diye söylemiş. Ondan sonra onun oğlu diye kabul etmiş insanlar. 18 yaşına kadar kimden olduğu bilinmiyor bile yani. Fakat bizim dikkat edeceğimiz konular bunlar. Sert yapılı olmak. İslam'ın istemediği bir şey. Resul-i Ekrem de hadis-i şerifte buyurdu ki cennete hayırları toplayıp, yani dünya malını toplayıp kesinlikle dağıtmayan cimriler giremez. وَلَا جَعْضَرِيٍّ, sert yapılı, katı, kıran insanlar giremez. وَلَا الْعُتُلِّ الزَّنِيمِ, yine aynı şekilde kuru, katı kalpliler ve kendi soyundan başka yerlere kendi nispet edenler giremez. Yine Efendimiz buyurlar ki cennet ehlini size haber vereyim mi? Küllü daif mutadaif. Her zayıf olan zayıf görülen. Yani adam değildir, fakirdir, fukaradır, hiçtir, bitiktir, batıktır diye böyle insanlar görür. Lev aksama alallahi leeberrehu. Ama Öyle bir güzel kuldur ki yemin etse dese ki vallahi şimdi yağmur yağacak, hemen Allah yağmur yağdırır diyor. Öyle. Size cehennem ehlini haber vereyim mi diye buyurdu Resul-i Ekrem. İşte onlar da bu. Kendini kendinden olmadığı gruplara nispet eden. Var şimdi bir sürü insan yani. Böyle. Allah muhafaza buyursun yani. Türktür mesela. Türkler de pek gözükmez bu da. Farklı şeylerde. Birkaç tane memleket gezdik biz. Görüyoruz yani. O memlekete sonradan gidenler var. O memlekette olanlar var. O memleketteki insanlar biraz daha üst mertebe gözüktüğü için mal olarak kast sistemi diyorlar ya, üst alt meselesi. Ne yapıyorlar? Onlar gibi konuşmaya başlıyorlar. Onlara benzeme, yani kendi asıllarını inkar edermişçesine, kendinin nereli olduğunu anlamasınlar dermişçesine onlara benzemeye çalışıyor. Bunlar güzel ahlaklar değiller yani. Git nereye gidersen, nereden bir bereket bulursan bul. Ama aslını da, yöreni de, töreni de inkar etme. Bu yani düşüklüktür, haysiyetsizliktir. Ayeti kerimede de böyle geçiyor yani. Utullin, kendi bağlı olmadığı kabile, kendi kabilesi değil o kabileden diye kendini söylüyor. Cevvazın müstekbirin, kibirli olan, katı olanlar, bunların hiçbirisi cennete girmez. Bir de şöyle söylenmiş ki bu Velid İbni Mughire'nin annesi kötü bir kadındır. Gayrimeşru bir şekilde bunu yapmıştır diye söylenmiş. Zenimden bu kastedilmiş diye de söylenmiş. Şimdi burada dersimiz uzadı ama bu konuyu da açıklamamız lazım. Geçen bir tanesi çıktı. Zenim dedi, Türkçedeki çok pis bir tabiri direkt dile getirerekten ifade etti. Zenim kelimesi yani zina çocuğu, zinadan doğmuş çocuk. Aslen zenim tabirinin manası nedir? Biraz önce anlattık ya, mensubu olmadığı yere kendini nispet eden insan. Bu manası. Bunun yanında annesi böyle bir rivayet de gelmiş. Zenimden de bu kastedilmiş diye söyleniyor. Aslında zenimin asli manası bu. Adam kalkıyor, zenimi bir küfür ile meal yapıyor, mana veriyor. Bu Mustafa Öztürk denen adam. Ondan sonra da diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Allah böyle bir tabir kullanıyor. Bu Kur'an Allah'ın kelamı olamaz diyor zenime. Onun için Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de Allah'ın değil de peygamberimizin kelamı da vardır noktasına getirip Allah muhafaza buyursun bu şekilde dinden uçuyor gidiyor yani. Dinsizdir bu adam. Ne kadar kendine Müslüman dese de tövbe etti, tekrar o fikirlerinden döndüyse mübarek olsun. Ama Kur'an-ı Kerim'in içerisinde insan kelamı vardır diyorsa birisi dini İslam'ın içerisinde kalamaz. Saptığı nokta burası yani. Zenim kelimesine kendi bir mana yükleyip veyahut da güncel lügatlar var. Güncel lügatta mesela zenim kelimesini diyelim Araplar sonradan değiştirdi, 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 bu kelimede kullandı. Güncel lügata bakıyor, diyor ki zenim bak bu kelimede. Bunlar da bu manada kullanıyor. Allah'ın kullandığı tabiri de o şekilde tefsir ediyor. Bunlar işte Arabiyata tam hakim olmamanın, Medrese usulünce ilim ehli olmamanın getirdiği hastalıklar. Medrese ehli olmadı, edebi öğrenmedi. Birinci noktada buradan batıyorlar. İkinci noktada ise eski kitaplarımızdaki derin anlatımların sahipleri değiller. Oradaki ilmin sahipleri değiller. Güncel mevzulara güncel kitaplardan bakıp böyle yoldan çıkabiliyorlar. Neticede zenimin manası zina çocuğu demek değil, mensup olmadığı yere kendisini nispet etmeye çalışan insan demektir. Hadis-i şerifte ümmetim hayırdan ayrılmaz ta ki zina çocukları yayılmadığı müddetçe. Onlar yayıldığı zaman zina çocukları doldu ortalık ve sarhoşlar, o zaman azap da üzerlerine gelir. Yani ne demek? Zinalar çoğaldıysa, içki içmeler çoğaldıysa Allah'ın belası geliyor demektir. Yani neticede insan süt emdiği annesinden süt emmesi hasebiyle dahi bir takım ahlakların sahibi oluyor. Annesi babasının yapmış olduğu kötülüklerde maalesef evlada sudur ediyor. Tabi herkesin imtihanı kendinedir. Neticede sonradan Allah'a yönelir ve güzel bir kolu olabilir. Ama bu noktada bizim bakacağımız pencere şurası ki güzel insanlar olalım, evladımıza güzellikler bırakalım inşallah.